Evet. Bugün 15 Ağustos. Şu an sabah 7 sıraları. Hafif bulut var, güneş yok. Ama aşırı derecede nem var. Nemden dolayı sabah saat 7 olmasına rağmen hava inanılmaz bunaltıcı. Bu yıl Adana çok sıcak oldu. Her yılkinden daha sıcak. Adana hep sıcak ama bu yıl daha sıcak oldu. Bu her yıldan daha sıcak olmasının sebeplerinden birisi de sanırım betonlaşma. Burası yaklaşık 10 yıl önce, 7-8 yıl önce sadece müstakil evlerin olduğu bir mahalleydi, 100. Yıl Mahallesi. Şimdi her taraf beton yığını görüyorsunuz. Her taraf apartman. Her taraf apartman yapıldı. Daha önce sadece böyle müstakil evler vardı. Şu an sabahın erken saat olmasına rağmen insan nefes almakta güçlük çekiyor. Her yer apartman oldu. Sadece cami bahçelerinde ağaç var. Bir tek ağaç yok onun dışında. Sanırım bu betonlaşma, binalaşma da sera gazı etkisi yapıyor. Bundan dolayı da havalar her yıl daha sıcak oluyor. Artık Adana yaşanacak bir yer olmaktan çıktı.